China has implemented a citywide security clampdown in Tianjin as it prepares to host the Shanghai Cooperation Organization attending the event.
Dünya siyaseti gözünü bu kez Çin'in Tianjin kentine çevirdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip ERDOĞAN, Şanghay İşbirliği Örgütü'nün 25.
Security is tight in the northern Chinese port city of Tianjin, place to ensure the safety of leaders from over 20 countries and heads of 10
Devlet Başkanları Konseyi Zirvesi'ne katılmak üzere Çin'in Tianjin kentine ulaştı. Tarihi zirveye katılan ERDOĞAN, kritik ikili temaslar ve diplomasi trafiğiyle gündemde olacak. ERDOĞAN ve beraberindeki heyeti Binhai Uluslararası Havalimanı'nda Çin Devlet Bakanı Lei Haiko, Türkiye'nin Pekin Büyükelçisi Selçuk Ünal ve elçilik personeli karşıladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a eşi Emine Erdoğan'ın yanı sıra Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ve birçok üst düzey isim de eşlik etti. ERDOĞAN zirve kapsamında Çin Devlet Başkanı Şi Jinping'in liderler onuruna vereceği akşam yemeğine katılacak. ERDOĞAN ev sahibi mevkidaşı başta olmak üzere çok sayıda liderle ikili görüşme de gerçekleştirecek.
residents express a sense of pride in hosting the international event in Beijing's Tiananmen Square, celebrating a national holiday.
Zirvede bölgesel işbirliği, enerji güvenliği ve uluslararası gelişmelerin masaya yatırılması bekleniyor.
High-profile attendees is Russian President Vladimir Putin, who is expected to hold talks with Chinese President.